Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İmam Şatibi'nin El Muvafakat'ın Mekasidü Şeria'nın dersine devam. Az kaldı. İki ders kaldı. Bir, Et-taarrud. Ayetler, hadisler birbirine zıt mıdır? İmma fi nefsil emir vakide ve imma fi nazaril müçtehid, müçtehidin gözünde. Bir ayet bir ayette zıt, müçtehid ilmi laboratuvarda olabilir. Ama fil hakika yok. Allah'ın ayetlerinin arasında taarrud olmaz. Fel evvel fil hakikade gayri mümkün. Olmaz. Bi hilafi sani. Sani müçtehidin gözünde olabilir. Fe innehu mümkün fi kulli mevdi la yumkin fil cem'u ke mahallil hilaf. İhtilaf yerleri var. Hadisler var. Müçtehit zıtlık görebilir. İhtilaflı noktalarda görebilir. Fil hakike yok. Ev ma taaradat fi alamatu dalletu alel ahkamil muhtelife. Yani alametleri birbirine mütearıttır. Ev taaradat fil esbabu ev şurut. Esbapları birbirine zıt, şartları birbirine zıt. Müçtehit burada zıtlıkta kalır ha. Onun gözünde bir zıtlık görünür. Bu ayet niye böyle dedi? Şu ayet, mesela hatırlıyorum bir noktayı söyleyeyim. Bazı ayetler diyor kıyamet sahnesinde kimse konuşamaz. Bazen de innehum lemes'ulun soru sorulur konuşur. Nasıl cevap vereceksin? Müçtehit zahiren zıtlık görebilir. Biz diyor kıyamet sahneleri değişiktir. Bazen hiç konuşmaz korkudan, bazen soru sorurlar teniben fırça için. Vücuhu tercih gayri munhasının fi hâzâ darb. Burada tercih yapabilir. Vücuhu tercih, tercihin vecihleri çoktur demek istedi. İlmi laboratuvardaki müçtehit bu tercih yönlerini bilir. İki hadis birbirine zahiren zıt, tercih yönleri var. Önden cem' yapar, olmadığı anda bir hadisi tercih eder. Ama inde imkanel cem'i felâ taarud. Cem' imkanı varsa taarrud olmaz. Kel vâki' beyne ciheteyni külliye cüz'iye münderic fiha. Bak, birisi külliye, birisi cüz'iye. Eleştiri külliyen gelmiş. Bir yerde de Allah onu över, cüz'iyen övebilir. Bak min haysul külliye, min haysul cüz'iye.
Ev beyne ciheteyni cüz'iyeteyni mündericeteyni tahta külliyetin vahide ev gayri mündericeteyn ev beyne külliyeyn min nev'in vahid. Mesela bunu misalı söylese daha iyi olur. Vasfı dünya. Allah bazen dünya reddeder. Bazen de över. Dünya ahiretin mezraasıdır. Bazen mezmum, bazen mahmud. Fakat ben iyi, İnşallah Rabbim ilim ehlinden eylesin. Dünya min haysu dünya mezmum değildir. Dünya sevgisini kalbine atıp da tapanlar mezmumdur. Şimdi dünya vasfı. Ke vasfı şare li dünya bi enneha la'bun ve zillun zailun. Bu haza zem değil midir? İnnemel hayatü dünya la'ibun ve lehu diyor. Bu da zem. Sonra vasfiha bi enna ni'me aye ala vücudi vahdaniyeti ve haza mede. Sonra dünya diyor Allah'ın varlığına delildir, azametine delildir. Bu da medettir. Bir övüyor. Biz diyoruz ki levlel haythiyat leheleket tarifat. Övdü min haysu, zemeti başka bir haysu, öyle değil. Fekullu minel vasfeyni mudaddun lil ahar. Birbirine zıt, mudattır, dıttır. Vel cem'u fi zalik en tuvaridel vasfeyni ala ciheteyni muhtelifeyn. Enne tevarude de diyebilirsin. Tevarutları, cihetleri ayrı, haysuleri ayrı, ihtilaf kalktı. Öyle değil. Vasfu zemmi lil gafil anil hikmeti minha. Zem ediyor. Gafil adama diyor ki dünyanın hikmetini bilmezsen dünya seni cehenneme yuvarlandırır. Ve vasful medhi li şakiril mu'teber biha. Şakir bir kişiye de medh ediyor. Dünyayı anlar, dünyaya binmiş, dünyayı istimal eder, merkep gibi yapmış. Buna da dünyayı övüyor. Dünya olmasa İslam'a hizmet etmez ki. Müslümanların medresesi, mücadelesi iki kuruş olmasa İslam'a hizmet etmez. Fela yestakimul itlaqu fil veceheyn. Mutlaka diyemezsiniz. Veceheyn zem de olsa mutlaka değil, medh olsa mutlaka değildir. Ve kad ahaza sahabetu bid dünya min vecil memduh. Sahabeler dünyayı merkep yaptılar. Son dönem ise bizimkiler dünyaya merkep oldular.
Ve terekuha minel vecihil mezmum. Dünyayı vecih mezmumla terk ettiler. Yani dünya onlara binemedi. Ve fi hâzel cem'i faidetan. Bu da bir cem' var beynel edille ha. Bir delil var zem eder, bir delil var med eder. Raf'u şübeti anis salikin. Salikin yolda yürüyen Müslümanların şüphesi def oldu, ref oldu. Vel faslu fit tafdili beynel gina vel fakr. Bak, gina ile fakir hangisi daha güzel? Zenginlik mi fakirlik mi? Bazıları mutlaka zenginlik. Bazıları mutlaka fakirlik. İkisi de ifrat tafrittir. Zenginlik iyidir. Min haysu dünya sana merkep olsa. Şakire, dünyaya köle olmayana, dünyayı kullananlara, alet yapanlara. Fakirlik de iyidir. Eğer dünyayla kanıyorsa fakir kalması daha iyidir. Evet değerli kardeşim, böylece gina ile fakri de şüphesini kaldırabildik. Yarın başka son ders biiznillah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.